Doğuyor ve batıyor kelimelerinin altını çizse, sana bunun yapısını sorsa benim öğrencilerimin hiçbiri türemiş demez. Çünkü onlar artık bu olayın mantığını biliyorlar. Sevgili arkadaşlar, doğmak fiil kökü, batmak fiil kökü. Fakat doğmaktan doğu fiilden isim ya da batmaktan batı fiilden isim olamaz. Burada olamaz. Neden burada olamaz? Çünkü yor eki var. Yor eki şimdiki zaman ekidir, kip ekidir. Kip ekleri daima fiile gelir ve çekim ekidir. Dolayısıyla doğmak fiil köküdür, yor kip ekidir. E araya giren u'lara ya da araya giren i'ya ne diyeceğiz? Yardımcı ünlü diyeceğiz, tamam mı? Yapım eki asla değil. Doğmaktan doğu, batmaktan batı asla değil. Olayın mantığına aykırı. Bir isme yor eki getiremezsiniz sevgili arkadaşlar. Yapısını sorarsa ne diyecek misiniz? Basit yapılı diyecek misiniz? Çok güzel bilgi. E, öğrendiniz artık. Ne yapın? Takipte kalın. Görüşürüz.